Canlarım selam. on birinci sınıf kardeşlerim, Y K S iki bin yirmi beşin bordo verileri hoş geldin, sefalar getirdin. on üçüncü video trigonometri on üçüncü derste sana son olarak dönüşümlerle ilgili, o indirgemelerle ilgili karışık miko sorular çözeceğim. Umarım sağlığın, saatin, keyfin yerinde. Umarım her şey ama her şey gönlünce gidiyordur ki yazılı tarihlerine kadar biliyorsun videoların konu anlatımları yetişecek. Hiç ama hiç merak etme. Gönlünü ferah tut. Matematiği fısıldayan adam senin yanında. Ne diyoruz o zaman? Lafı daha fazla uzatmayalım. Kağıdın kalemin hazırsa, sen de hazırsan haydi başlayalım kardeşim. Dedik hop şöyle örnek bire bir girelim bakalım ne diyor. Bir A B C üçgenin iç açıları A B C'dir. Buna göre tanjant A bölü iki, cotanjant B artı C bölü iki ifadesinin eşitini bul. Allah'ım ne yapacağız hocam diyorsun değil mi? Deme. Üçgen olduğu için A artı B artı C'ye ne yazabilirim cancağızım? yüz seksen derece yazabilirim. B artı C burada dursun. A'yı karşıya atarsam B artı C gördüğüm yere ne yazabiliyormuşum? yüz seksen eksi A. Yaz bakalım. Tanjant A bölü iki çarpı cotanjant. Hop yüz seksen eksi A bölü ne oldu öğretmenim? iki oldu. Kaçırmanı istemiyorum. Ring ring ring. Kotanjant. İkinci bölgede işareti ne oluyordu? Eksi. O zaman ben bunu ne diye çıkarabilirim? Eksi cotanjant A bölü iki. Şöyle parantezde kalsın. Bu arkadaşımıza tanjant A bölü iki. E tanjant kotanjant aynı açılarda çarpılınca ne oluyor cancağızım? bir. Ama yalnız burada bir tane neyimiz var maalesef? Eksimiz olduğu için cevap eksi bir olacak. Gel bakalım örnek ikiye koş. Sekant. Bismillahirrahmanirrahim. iki yüz otuz derece bir bölü A. Sin yüz kırk tanjant üç yüz yirmi değerinin A türünde. Allah Allah. Şimdi hocam bunu ilk başta bunu bir bunu bir ayarlayacağım. Buna bir ayar çekeceğim. Gel bakalım bir bölü. Ne bu? Cosinüs bir bölü cosinüs iki yüz otuz derece eşittir bir bölü A'ya. O da şöyle yazılabilir mi? Cosinüs iki yüz otuz derece eşittir A. Şimdi ben bunu cosinüs yüz seksen artı elli derece yazsam A'ya eşit desem, hatırla cosinüsler üçüncü bölgede ne oluyordu? Eksi. Eksi cos elli eşittir A'dan. En son sığmadık oraya gel. Cosinüs elli dereceyi ne bulduk cancağızım? Eksi A. Şunu boyayalım. Şunu boyayalım kaçmasın. Şimdi sin yüz kırk. Sin yüz kırk nasıl yazabilirim öğretmenim? Sinüs yüz seksen eksi kırk derece yazdım. Çarpı tanjant üç yüz yirmi de tanjant üç yüz altmış eksi e, üç yüz altmış eksi kırk. üç yüz yirmi bulacağız hocam, sakin ol, tamam. Sinüs birinci ve ikinci bölgede hatırla birbirini yüz seksen tamamladığı için aynı değerler alıyordu ve pozitif olarak çıktı. Sinüs kırk yazdık. Burası ise Dördüncü bölge. Bak gel bir lirayı koy hemen. Hocam dur bir doğru çiz ya. Ha şurada bir hemen koordinatı çiz. Hemen bir lirayı koydun mu? Koydun. Tanjant üç yüz yirmi nerede? Burada. Burada kosinüsler artı sinüsler eksi olduğu için bu arkadaşım eksi tanjant ne geldi? kırk. Kaçırma, bitiriyoruz. Sinüs kırk derece durdu. Tanjantı da eksi sin kırk bölü ne yazabilirim öğretmenim? Cos kırk derece yazabilirim. Güzel. E hocam bunların hiçbiri bende yok. Aslında var. Cos elli neye eşit cancağızım aynı zamanda? Sinüs kırk derece. O zaman ben sin kırkları gördüğüm yere ne yazabilirim? Eksi a. Sin kırkı gördüğüm yere ne yazdım? Eksi a. Güzel. Peki cos kırka ne yazacağım? Gel onun için biraz şu köşede dövüşeceğiz. Neden? Sin kare kırk artı cos kare kırkın ne olduğunu biliyoruz biz? bir. Peki ben sin karenin yerine sin kırk a'ydı. Koyarsak ne oldu? A kare. Diğer tarafa attım. Cosinüs kırk bir eksi a kare. Yani cos kırk her tarafın karekökünü al. bir eksi ne oldu? A kare oldu. O zaman son olarak eşitimi yazıyorum. Şurası eksi a. Eksi ile eksinin çarpımı artı a'ydı. Üst tarafım eksi a kare bölü alt tarafa da ne yazdım hocam? bir eksi kök içinde a kare yazdım. Hocam bu nasıl soru, eyvahlar olsun. Vallahi sınavda gelirse kulaklarımı çınlat. Geldim örnek üçe. Ne diyor? Bir kere girişte bana ne verilmiş? Ne verilmiş öğretmenim? Açı değerleri verilmiş. X ne demiş hocam sana kısaca? Dar açı demiş değil mi? Birinci bölgede demiş. Okey hocam. Tanjant üç pi bölü iki. O ne demekti? Tanjant iki yüz yetmiş artı a. Ring ring ring. Ne oldu teacher ya, dur bir yaz da öyle ring ringle. Ahan da bu iki yüz yetmişe doksana ne yapıyorduk? İsim değiştiriyorduk. Peki tanjant iki yüz yetmişi geçmiş dördüncü bölgede ne olacak hocam? Eksi. Eksi cotanjant a eşittir eksi beş bölü on ikiden. Ben cotanjant a'yı ne buldum öğretmenim? beş bölü on iki buldum. Hemen bir özel üçgen çiz. Hemen bir özel üçgen çiz. Çizdim hocam. A açısını köşeye koydum. Cotanjant neydi? Komşum, karşım, milli üçgenden beş on iki ne oldu bu üçgenimiz? on üç oldu. Bir durdum. İstenilene gidiyorum şimdi. yedi pi bölü iki. yedi pi bölü ikiyi nasıl gösteriyorduk? yediyi dörde böldün bir kere dört ne kaldı? üç. Yani bu aslında cosekant, cosekant üç pi bölü neymiş? iki. Eksi a. Tanjant. Buna da bir dört pi eklersen ne olur? Tanjant. dört pi'den üç pi çık kanka. Esas ölçüye geçiyoruz. Pi eksi a. Güzel. Peki hocam cosekant, cosekant iki yüz yetmiş eksi a. Onu bir e, ters çevirip yazalım hatta. bir bölü konuşamadım lan. Sinüs lan çizgim niye öyle yamuk oldu? Düzel çizgim çabuk ha. Tamam. bir bölü sin iki yüz yetmiş eksi a çarpı tanjant yüz seksen eksi a ikinci bölgede eksi tanjant a diye çıktı. Peki ring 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 iki yüz yetmişe ne yapacağız yine? İsim değiştireceğiz.
Sinüs iki yüz yetmişten biraz A, A birim geri gelmiş. A açısı kadar. Yani nereye düşmüş hocam? İkinci bölgeye mi? Üçüncü bölgeye mi? Üçüncü bölgeye düşmüş. Üçüncü bölgede sinüsler ne? Eksi. O zaman bir bölü ne yazdım buraya? Cosinüs A ama başında ne var? Eksi. Şurada tanjant A eksi. Eksiler birbirini götürsün. Ne arıyorum kısaca? Tanjant A bölü cosinüs A. Peki hocam tanjant A ne? Karşım on iki, komşum beş bölü kosinüs A. Komşum beş, karşımda değil de hipomda ne var? on üç. Ters çevir çarp yaparsak yüz elli altı bölü ne gelecek cevabımız? yirmi beş gelecek. Yine bak açı bilgisi var. Açının kaçıncı bölgede olduğu var. Dönüşüm var. İndirgeme var. Varoğlu var. Böyle sorular gelecek sınavda. Geldim örnek dörde. Hocam korkutma bizi. Korkmaya biz önden sana neyin çıkacağını söylüyoruz. Kanka daha ne yapalım? Ne demiş? X'in aralığını yaz. yüz seksen ile iki yüz kaç? yetmiş. Hemen bir bir liramızı cebimizden çıkaracağız abi. O bir lira cepten çıkacak. Gel bakalım. Hop çizdik. Nerede çalışıyoruz öğretmenim biz? yüz seksen ile iki yüz yetmiş. Yani ben kısaca kaçıncı bölgedeyim cancağızım? Üçüncü bölgedeyim. Peki kaçırmanı istemiyorum. Sin x bölü altı eşittir, eşittir cos x bölü sekiz. Bir sadeleştir. ikiye böldüm üç, ikiye böldüm dört. Kaçırmanı istemiyorum. Cos'la üçü yer değiştiriyorum. Sin x bölü cos x çapraz oldukları için yer değiştirebilirim. İçler dışlar yapınca aynısı olacak zaten yine. üç bölü dört. E öğretmenim sin bölü cos ne zaten? Tanjant x değil mi bu? Aha gel bakalım. Şimdi şurayı patlatacağız gel. Hop dedik. Şu açı x. Tanjant x'e dikkat et. Bak zaten üçüncü bölgedeyiz. Tanlar artıydı, kaçırma. Karşım, komşum, milli üçgenden ne geldi? beş geldi. Ne istiyor? Cosinüs x. Cosinüs. Cosinüs x neydi? Komşu, hipo. Ama dikkat. Cosinüs x burada ne değer almak zorunda üçüncü bölgede? Eksi. Neden? İn x eksenine orada cos değerlerine güzel kardeşim. Hatırla şunu. Bu cos. Bu da ne ekseniydi? Sin ekseniydi. O zaman cevabımız eksi ne gelecek? dört bölü beş gelecek. Haydi koş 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 geldim hocam vallahi peşindeyim. Ne diyor örnek beşte? Eyvah, öğrencinin en çok zorlandığı sorulardan birine geldik. Birim karelerden oluşan yukarıdaki şekilde x ve y açıları veriliyor. Buna göre sin x tan y çarpımı kaçtır diyor. Şimdi x'i sen orada birim kareler olmadığı için bulamazsın. Yani birim kareler eşit ayrılmamış değil mi? Şimdi şu tarafa çevirsen e bura iki birim, bura kaç birim? Bilemiyorsun. O zaman x'i bir taşımam lazım. Ben bir yana geçtiğimde buraya ne yazabiliyorum? yüz seksen eksi x. Yön dış açıdan hop buraya yüz seksen eksi x'i taşıdım. Kaçırmanı istemiyorum. Bak artık sin x değerlerini aha da burada bulabilirim. Burası iki. Bura üç. Pisagor yapar isek burasına gelecek kök on üç. Peki hocam sin yüz seksen eksi x aynı zamanda neydi? Sin x'ti. Yani sin x eşit. Karşısında kim var kanka? üç. Hipotenüste kim var? Kök on üç. Sin x değerini bulduk. Tanjant y'ye geldim.
Lan döndüm şimdi bu tarafa. Tamam, karşımda iki birim var da burası yok. O zaman ben onu da yine taşıyayım. Buraya yüz seksen eksi y dedim. Aha da ta buraya kadar yüz seksen eksi y'yi taşıdım. Aha da burası da iki. Hemen yazıyorum. Tanjant yüz seksen eksi y. Ring ring ring. Ne oldu teacher? İkinci bölgede tanjant ne? Eksi eksi tan y diye çıkardın. O da karşısında kim var güzel kardeşim benim? Bak üç. Komşuda kim var? iki. O zaman tanjant y'de ne oldu? Eksi üç bölü iki. Bu iki değeri çarp demiş. üç bölü kök on üç çarpı eksi üç bölü ikiden muhteşem bir cevap olan cevabımız eksi dokuz bölü iki kök ne geldi? on üç geldi. Vallahi muhteşem bir değermiş hocam. Koş koş, bekleme yapma gel. altı. Hocam ne oluyor ya? Hani yamuk geçen sene kalmıştı? Kalmaz kankacığım. Matematik bir bütün. A B C'de yamuk. A B ve D C paralel, yani yamuğun temel tanımı üst ve alt taban paralel. Sekant alfa, tanjant alfa değerlerini bul. Hemen bekleme yapmadan şöyle bir paralel çekiyorum kime? Aha da bu beş zamazingosuna. Buna bir paralel çektim. Bura beş. Yukarısı altı ise burası, gel bakayım burası ne oldu? altı. on dokuzdan altı çık. on üç. Ring ring ring. beş, on iki, on üç üçgeni neydi hocam? Özel üçgen ve doksan derece. Bura alfa ise paralellikten, paralel kenardan karşıda açılar birbirine eşit alfa. Bir yana gel. Buraya ne yazabilirsin cancağızım? yüz seksen eksi alfa. Şimdi ben hemen şurada sekant alfa neydi? bir bölü bir bölü cos alfa. Yani ben e, sekant yüz seksen eksi alfayı arıyordum değil mi? Şöyle yazalım onu da buraya. Sekant yüz seksen eksi alfayı arıyorum. O da bir bölü bir bölü cosinüs yüz seksen eksi alfa. O da ikinci bölgede ne diye çıkıyorduk coslar? Eksi cos alfa diye çıktı. O da bir bölü, lan bitmedi soru, eksi cos alfaya dikkat. Cos alfaya dikkat, kaçırma. Komşumda beş, hipoda on üç. Ne yazacağım buraya? Eksi beş bölü on üç. Onu da ters çevirirsem on üç bölü beş. Aha da sekant alfa değerini buldum. Eksi on üç bölü beş. Şöyle boyayalım. Kaçmasın. Peki tanjant alfa. Tanjant alfayı da bulmam lazım. Onda tan yüz seksen eksi alfa. O da ikinci bölgede tanjantlar ne cancağızım? Eksi tanjant alfa. O da eksi. Dikkat. Karşım komşum. O da ne geldi öğretmenim? Eksi on iki bölü beş geldi. Aha da onu da buraya yazalım. Şöyle gidelim boyayalım. Kaçmasın. Haydi devam koş. Hocam öldük bittik deme ya. Daha yedi tane soru çözdük cancağızım. Bitmezsin gel. Ne demiş? K L M N kare onuncu sınıftan bombalamaya devam ediyoruz şeklinde gördüğün gibi. L P beş. Evet yazdım hocam L P'nin beş olduğunu. Bu arada nasıl görünüyoruz? İyiyiz değil mi? Güzel maşallah. L P ne açısı? Alfa. Ring ring. Tanjant alfa eksi dört bölü üç. Onu bir kullanacağım. Ne istiyor benden? Onu da bir çizeyim en aşağı gidip. K L M karesinin alanını istiyor. Tamam bir durdum.
Tanjant alfayı nasıl kullanabilirim? Şuraya ben yüz seksen eksine yazabilirim. Alfa. Peki hocam ben tanjant yüz seksen eksi alfa dediğim eksi tanjant alfa değil miydi? Evet. Eksi tanjant alfa da eksi dört bölü üçten. Aha da ne geldi burası? dört bölü üç. Yani ben buraya dört K, buraya ne yazabilirim? üç K. Kaçırmanı istemiyorum. Bitiriyoruz. Karenin kenarları şu kenarla şu kenar birbirine bir zahmet ne olacak? Eşit. dört K eşittir üç K artı beşten. K buradan ne geldi güzel kardeşim? beş. O zaman N M karenin bir kenarı dört çarpı beşten yirmi birim. E benden alan istenmiş yirmi çarpı yirmiden cevabımız ne gelecek güzel kardeşlerim? dört yüz birim kare gelecek. Soruda bak trigonometri var, onuncu sınıf çokgenler var, e, denklem çözme var, var oğlu var. Böyle sorular karşına gelecek. Gel. Neredeyiz hocam? Örnek sekizdeyiz. Oo, evlerden uzak. Vallahi var ya, evlerden uzak bir sorudayız. Bir kahve molası vereceğim izninle. Şimdi öğrenci sınavda mutlaka gelecek sorulardan biri soruyla bakışmayacak ama neden? Girişte sana ne verilmiş? Altın bir bilgi var. A artı B pi bölü iki. Pi bölü iki ne dostum? doksan derece. Peki ben bunu sinüs A artı B artı B diye açsam. Açtım hocam. A artı B'nin de ne olduğunu biliyorsun yukarıdan. Söyle bakayım doksan yaz. Sinüs doksan artı ne oldu burası B. Ring ring ring. doksana ne yapıyorduk? İsim değiştiriyorsun. Peki kosinüs geçeceğiz ama sinüs ikinci bölgede neydi hocam? Hatırla indirgemeleri. İlk fonksiyonun yerine bakıyordun. Sonra işaretine bakıyorduk. Sonra adını değiştiriyorduk. Sinüs ikinci bölgede artı olduğu için cevabımız ne gelecek güzel kardeşim? Cosinüs B gelecek. Haydi gel. O sorunun kardeşi geldi. Gel kardeşi bak, kaçırma. Bu da aynı benzer çözülecek. X artı Y pi bölü altı. Yani pi bölü altı ne? Pi yerine yüz seksen koyacağın cihazım. X artı Y'yi otuz derece bulduk. Okey. üç x artı iki y'yi yedi bölü dokuz verdi. Cos y ne? Kaçırmanı istemiyorum. Sinüs, sinüs. Nasıl yazacağım? Bak iptal olma ha. Aman diyeyim iptal olma. üç x artı üç y eksi y dedim. Nasıl yani hocam? E şu x'in toplamı zaten ne ediyor tekrar? Bak aynısı ikiye. Peki neden üç x artı üç y dedim? Çünkü elimde x artı y var. Olabildiğince doksana bilindik açılara yaklaşmak istiyorum. E devam et. Sin üç parantezinde x artı y eksi y dedim. Kaçırmanı istemiyorum. X artı y'nin ne olduğunu biliyorsun sen. otuz. Yerine yazarsam sinüs doksan eksi ne oldu yine y. Ring ring ring. Birinci bölgedeyiz. İsim değiş. Ne eşit olacak bu da? Cosinüs y'ye eşit olacak. O zaman sorunun başından beri verilen cevap neymiş zaten bize? yedi bölü dokuzmuş. Hocam ya vallahi sorunun başında cevabı varmış. Hep böyle olur mu? Şans yaver yaver gitti bizde. Gel. Geldik ona ne diyor? Hızlı gir. K L M eşkenar üçgen lan. Çokgen diyorduk hocam. Ta dokuzu üçgene gittik. Olsun gidelim gel. K L M eşkenar üçgen.
K N'ye X de bakayım. L N'nin tamamı yedi x'miş. Eşkenar üçgen olduğu için burası sekiz x, burası sekiz x. Cotanjant alfa nedir? Eşkenar ve ikizkenar üçgende şu kulağına küpe olacak bir özellik vardı. Bunu unutmayacaktın asla. Tepeden aşağı inilen dikme ne yapıyordu hocam? Hem açıortay hem kenarortay. Yani tamamı sekiz ise buradan burayla buradan buraya eşit ayrılacak. Buraya dört x. Şu minik yere ne kaldı kanka? üç x. Peki burada bildiğim bir açı altmış var, bir de otuzum var. Hatta sağlamasını da beraber yapalım. Gel. doksanda sekiz x var. otuzda yarısı altmışta otuzu görenin neyi olması lazım? Kök üç katı. Aha da sen şu özel üçgende artık cotanjant alfayı bulabilirsin. Peki hocam o üçgeni bize bir çizer misin? Çizdim. Şurası doksan, şurası üç x, şurası dört kök üç x. Şunun dışı neydi hocam? Şurası alfaydı. Peki ben onu içe taşırsam şurası ne olur? yüz seksen eksi alfa patlat. Cotanjant yüz seksen eksi alfa. O da neye eşit? İkinci bölgede eksi cotanjant alfa. O da eksi komşum karşım. X'leri de silerek yaz. üç bölü ne oldu? dört kök üç oldu. Hocam hatta şunu bir değiştiriyle çarpıya eline mi yapışacak? Eksi üç kök üç bölü dört çarpı üç. Şunlar da giderse şöyle biraz uzaklaşalım. Cevabımız ne gelecek kanka? Eksi kök üç bölü dört gelecek. Boya kaçmasın. Bitti mi orada soru? Bitmedi. Biter mi hocam? Geldim örnek on bire. Ne diyor? Hemen. Tan yirmi iki M, tan iki yüz iki, tan yüz on iki, tan iki yüz doksan ikinin en sade halini bulunuz. Şöyle soruya bir bakacak öğrenci. Neyi unutmayacak? Sana verilen hiçbir şey boşa verilmedi. Eğer hiçbir şey göremiyorsan verilenin üzerine gitmeye çalış. Tan iki yüz ikiyi şöyle yazabilir miyim? Tanjant yüz seksen artı yirmi iki. Güzel. Artı tanjant yüz doksan, yüz on iki doksan artı ne yazayım? yirmi iki bölü. Hocam vallahi bir şeyler olacak gibi. Tan iki yüz doksan ikiyi de tanjant iki yüz yetmiş artı ne yazayım? yirmi iki yazayım. Peki kaçırmanı istemiyorum. iki yüz yetmiş ve doksana ne yapacağız hocam? Kesinlikle isim değiştireceğiz. Peki. Tanjant yüz sekseni geçti. Üçüncü bölgede ne oluyordu? Direkt tanjant yirmi iki artı doksan artı yirmi iki. Neredeyim? İkinci bölgedeyim. O zaman burada ne olacağız? Eksi cotanjant yirmi iki bölü bölü dedim aşağıya. Kotanjant iki yüz yetmiş artı yirmi iki nerede? Dördüncü bölgede. İsim değiştir. Cotanjant ne oldu hocam? yirmi iki oldu. Peki tan yirmi iki m ise cotanjant yirmi iki ile tanjant yirmi ikinin çarpımının bir olması için cot yirmi ikiye ne yazabiliriz? bir bölü m. Bunları yerine yazalım. Tan yirmi iki m eksi oldu yukarısı. bir bölü ne yazdık oraya da? M bölü. Alt tarafta eksi bir bölü m. Üst tarafta payda eşitleyip birinci aynı al. M kare eksi bir bölü m çarpı eksi m bölü ne oldu? bir. M'ler cennete. Eksi yukarı dağıtırsak cevabımız ne gelecek? bir eksi m kare gelecek. Çok tatlı bir soruydu.
Geldim. Nereye geldim hocam? on ikinci soruya. Ne olmuş? X artı Y birer dar açı olmak üzere. E hocam olsunlar, dar açılarmış, tamam. X artı Y'nin toplamı pi bölü iki. Ah hocam ah, içimi çektim vallahi. Yani kaç derece verdi hocam? doksan derece verdi. Yukarıyı hemen hemen gömçür. Cosinüs, cosinüs. Şöyle yazabilir miyim? Ee, iki parantezinde x artı y artı y. Neden hocam? X artı y ile doksana patlatırız. Alt tarafı da sinüs x artı y artı y. Şimdi dikkat. Hemen x artı y gördüğün yere hem burada hem de aşağıda bir doksanı patlat. Cosinüs iki kere doksandan yüz seksen artı y bölü alt taraf ne oldu öğretmenim? Sinüs doksan artı y. Ring ring ring. Sinüs doksan artı y de isim değiştirdi. Alt taraf sinüs artı olduğu için ne diye çıktı? Cos y. Peki yüz sekseni geçti. Üçüncü bölgede coslar ne? Eksi. O da ne olacak o zaman? Eksi cos y. E bu iki zatı şahane oranlarsak cevabımız ne olacak? Eksi bir olacak. Geldim on üçe. A dar açı olmak üzere. Evet öğretmenim. A B C A B C üçgenin iç açılarıdır. Tıt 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 tıt. Hemen ne yazacak benim cancağızım? A B C eşit yüz seksen. Kim ikili yazılmış? B C. At bunu karşıya. B artı C gördüğüm yere ne yazabiliyorum cancağızım? yüz seksen eksi A. Yazarım. Şu da yüz seksen artı A'ymış. O zaman o kaçıncı bölgeye düşüyor? Üçüncü. Üçüncü de cot ne artı? Cot A çarpı sinüs. Şunu da yazalım. yüz seksen eksi A. Peki hocam sinüs ikinci bölgede neydi? Artı. O zaman sinüs A yazdım. Bu arkadaşlar cotanjant A'ydı. Şurada bir eşitlik koyalım. Cot A'yı aç. Cos A bölü ne diyeceğim hocam? Sin A çarpı sin A. Hop bunlar cennete. Cevabımız nur topu gibi ne geldi? Cosinüs A geldi. Geldik on üçüncü videonun son sorusuna, yine bir can alıcı üçgen sorusu. Aman diyeyim, dikkat dinliyorsun. Yukarıda dikkat dinliyorsun ne teacher? Dikkatli dinliyorsun öğretmenim. Yukarıda verilenlere göre kosekant x artı y on yedi bölü sekiz ise sekant alfa nedir diyor. Şimdi hocam bu bizim ne kuralımız? Hatırla, ben bunu şimdi sana üçgenlerde geçen sene anlattım da bu sene de haftaya anlatmaya başlayacağım. Kampı katı, katıl kaçırma. Üçgenlerin zayıfsa. At ağzı balık ağzıydı bu. Yani bunun, bunun, bunun toplamı ne eşitti alfaya? Yani alfa eşittir doksan artı x artı ne olacak? Y olacak. Bu cepte bir dursun. İndim şöyle aşağıya. Peki ben kosekant alfanın ne olduğunu biliyorum. bir bölü bir bölü sin x artı y'nin ne olduğunu biliyorum hocam. on yedi bölü sekiz. Yani sinüs x artı y neymiş cancağızım? sekiz bölü on yedi dursun. Dursun. Ne istiyor benden? Sekant alfayı arıyorum. Kaçırmanı istemiyorum. Ben alfa yerine yukarıdan şu arkadaşları yazsam. doksan artı x artı y. E hocam bu da ne edecek? bir bölü bir bölü Allah.
Şu çizgi çizemedik lan düz. Cosinüs doksan artı x artı y. Kaçırmanı istemiyorum. Ring ring ring. Ne oldu teacher? doksana ne yapacağız? İsim değiştireceksin. Yalnız cosinüs ikinci bölgede ne güzel kardeşim? Eksi. O zaman ben bir bölü ne arıyorum? Eksi sin x artı y'yi arıyorum. Bak şunları biraz şu tarafa çekelim. Şöyle çektik. Şunu da şöyle çektik. Tamam. Ben bir bölü eksi sin x artı y'yi arıyorum. E ben bunu da yerine koyar ters çevir çarp yaparsam benim aradığım cevabım ne gelecek güzel kardeşlerim? Eksi on yedi bölü sekiz gelecek. Böylelikle on birinci sınıf akademi serimizde trigonometri on üçüncü ders ile indirgemelerin bölge değiştirme ikinin sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendine çok ama çok iyi bakıyorsun. Seviliyorsun güzel kardeşim. Hoşça kal.